Selamlar. Size desem ki Göbekli Tepe'yi Türkler yapmış, İnanır mısınız? Bence inanırsınız. Çünkü benim söylediğim gibi, bilmiyorum başkaları da aynı şeyi söylüyorlar mı? Dünya Türklerle kuruldu, Türklerle bitecek. Bakın, dünyanın orijinal haliyle günümüze kalmış en eski tapınak hangisi? Göbekli Tepe. Bunu biz biliyoruz ama bunu dünya da biliyor. En eski Göbekli Tepe. UNESCO tarafından Dünya Kültürel Miras Listesi'ne alınan bir yer burası. Ve çok eski, düşünün. Çok çok eski. Piramitlerden bile 7500 yıl daha eski. Dünyanın en eski, en büyük tapınma merkezi. Üstelik büyük buluşma yeri. Burada çok önemli bir olay nedir derseniz size şöyle anlatmak isterim. Göbekli Tepe'de gerçekleştirilen ritüeller ön Türk kanları tarafından gerçekleştirilmiş. Diyorum ya, Türkler her yerde. Dikili taşların üzerine işlenmiş hayvan tasvirleri ve soyut sembollerin varlığı ise bir başka dikkat çekici husus. Boğa, yaban domuzu, tilki, turna, kelaynak ve yaban ördekleri en sık görülen hayvan tasvirleri arasında yer alıyor. Taşların üzerine işlenen bu hayvan tasvirlerinin yanı sıra 3 boyutlu kabartma şeklinde yapılmış başka figürlerle de karşılaşılmış varlar. Bu nasıl mümkün olur diyoruz. Öyle ya, o dönemce avcı toplayıcı yaşamlar vardı. İnsanlar sadece avlanıyorlardı, mağaralarda yaşıyorlardı ve içgüdüsel olarak üremeyi biliyorlardı. Nasıl olmuştu da bu dönem için beklenmedik bir düzeye ulaşmışlardı? Çapı 30 metreye ulaşan oval, planlı, sayısı 20'yi bulan yapılar. Altısı çıkartıldı. Geri kalanları jeomanyetik ve georadar yöntemleriyle yapılan ölçümler sonucunda yerleri belirlenmiş. Neticeye bakıldığında Göbekli Tepe tapınaklarının yapılmasına milattan önce 9600'de başlanmış. Wow! Aşağı yukarı 12.000 yıl önce. Peki bu nasıl mümkün olur? Bilinmiyor. Burası bir yerleşim merkezi de değil. Burası buluşma yeri. Öyle günlük yaşama yerleri falan değil. Biraz daha detaylandırdığımızda etraf anıtsal yapılarla kaplı. Yuvarlak planlı yapılmış üstelik. Kuru taş duvarlar ile sınırlanmış 3 ana Yüzey, altı doğrusal yapı serilerinden oluşmuş. Merkezinde iki tane serbest boyu 5 metreyi bulabilen kireç taşından şekillendirilmiş T biçimli dikili taşlar var. Dahası var. Bitmedi. Aynı formda daha küçük boyutlu dikili taşlar mevcut. Bunlar yapı duvarlarının iç çeperlerine, merkez iki dikili taşa yönlendirilmiş olarak yerleştirilmiş. Şimdi çok önemli bir konuyu dile getireceğim. Dikili taşların üzerinde kabartma tekniğiyle yapılanlar, üzerinde en çok benim durduğum konu. Neden? Nedir bunlar? Hayvan motifleri ve çeşitli soyut semboller. Bunlar ne için yapılmış? Bir çeşit haberleşme için. O dönemin sembolik dünyasını, hafızasını, mesajlarını zamanımıza kadar getiren bulgular bunlar. Göbekli Tepe'de şaman ayinleri mi yapılıyormuş? Bu kuvvetle muhtemel. Hayvan motiflerinin şaman unsurları ile olan benzerliği burada şamanların ayin yaptığını gösteriyormuş. Türklerin Müslüman olmadan önceki dini inanışları şamanizm olduğundan etli kaya resimlerinin, tamgaların ve kurganların Türk kültürüne özgü unsurlar olduğunu da düşündüğümüzde buranın Türkler tarafından yapıldığını artık inanmamız gerekiyor. Şamanizmde her şamana özel erk hayvan varmış ona göre. Hayvanların öteki dünyayı sezgisel ilişkileri olduğuna inanılırmış. Tabii bununla da kalmazlarmış. Hayvanların eğitici dost olduklarına da inanırlarmış. Onları birer kılavuz olarak görürlermiş. Ne kadar da doğru yaparlarmış. Çünkü gerçek bu. Hayvanlar hepimiz için kılavuz değil mi? Onlar her şeyi bilmez, her şeyi hissetmez mi? Deprem olmadan önce havlamazlar mı? Herhangi bir tehlikede kuşlar uçmazlar mı? Bize haber vermezler mi? Kuşlar önemli, hayvanlar önemli. Ben birkaç kez bahsettim. Son olarak yazdığım kitabımda bir bölümde Göbekli Tepe'yi bayağı ciddi ciddi işliyorum. Ön Türklerin orada olduğunu, bütün işaretlerin onu gösterdiğini anlatıyorum. Birçok gazetede yazdığım yazılarda da bunlardan söz ediyorum. Tıpkı şimdi sizlere anlattığım gibi bir köşe yazımdan aktardım zaten sizlere ve Göbekli Tepe Türklere ait. Hani o zamanlar taş devriydi. Ne taş devri? Taştan sütunlar yapmışlardı, taştan bloklar yapmışlardı, taştan kabartmalar yapmışlardı. Dünya Türklerle kuruldu, Türklerle bitecek diyorum ben.